Herkese merhaba. Bugün sizlere Türkiye'nin ilk yerli ve milli elektrikli motosikleti Rakuncity hakkında bilgiler aktaracağım. Ford Otosan bünyesinde 2018 yılında bir inovasyon projesi olarak başlayan ve daha sonra ticarileşen Rakun markası Pro 2 ve Pro 3 modelleriyle bireysel ve filolar için iş amaçlı çözümler sunuyordu. 2024 yılında fikri mülkiyet haklarının Ford Otosan Gembax, Devinno AŞ, Altınay Elektromobilite, Letven Capital ortaklığı ile kurulan Aktio Mobilite şirketine devrolmasıyla yeni bir dönemin başlamasına vesile oldu. Aktio Mobilite AŞ'nin Rakun Pro 2 ve Pro 3 modellerinden sonra piyasaya sürmek üzere olduğu ve çalışmalarını hız kesmeden sürdürdüğü Rakuncity modeli hem ticari hem de bireysel kullanıcılar için bu segmentteki diğer modellere alternatif özellikleri ve sunduğu avantajları ile dikkat çekiyor. Sadece karada değil, deniz ve havada da kullanılabilen mikro mobilite araç ve aksamlarını tasarlayıp üretmeyi hedefleyen Aktio Mobilite, fuar boyunca farklı prototip ve mock-up modellerini de sergiliyor olacak. Özellikle düşük işletme maliyetine sahip, çevreci, güçlü ve sağlam yapısıyla öne çıkacak olan ikinci nesil Rakuncity, yoğun ve stresli şehir yaşamına da kolaylıkla uyum sağlayarak hem bireysel ulaşım hem de iş amaçlı kullanıma uygun olacak şekilde üretildi. Maksimum 9 kW olmak üzere 4.5 kW nominal motor gücüne sahip olan Rakuncity, değiştirilebilir iki piliyle maksimum 150 km menzile sahip olacak ve 90 km maksimum hıza ulaşabilecek. Bağlantılı teknolojiye sahip olacak Rakuncity bu özelliğiyle kendi segmentindeki ilklerden olacak. 2025 yılı başında yayınlanan elektrikli motosiklet ithalatına yönelik hazırlanan yönetmelik sonrası Türkiye pazarına yerli bir ürün olarak yeni bir soluk getireceklerini ifade eden Aktio Mobilite AŞ Pazarlama ve Ticari Lideri İlker İyicik, muadil uluslararası marka ve modellerine göre benzer kalitede ancak daha ulaşılabilir fiyatta olacak Rakuncity, Türkiye'de şehir içinde hem ulaşım hem de iş amaçlı motosiklet kullanan müşterilerimize yönelik kullanım maliyetinde getireceği avantajlar ve çevreye duyarlılığı ile öne çıkacak. Rakuncity'nin bu yılın son çeyreğinde seri üretimde olması planlanıyor, dedi. Arkadaşlar, benim videodan aktaracaklarım bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler.